Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Gamze Karta, İrem ve Uzun Makarna var. Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ben ZeynePrime kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye çok az kaldık. Çok teşekkür ederim. Şimdi bugün Gamze, Uzun Makarna, İrem'le Davutlu köyündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok ilginç bir yerdir. Ama ay baksana buralar. Allah Allah. Birazcık kork. Ben yürümeye korkuyorum, sen önden. Hayır. En arkadaş. Hayır ya. Ay bu her ineklerin koyunları hepsi ölmüş. Ay. Ay arı var, dikkatli olun. Allah. Ay. Ya elbisem çamurlandı ya. Arkadaşlar beni aranızda saklayın ne olur. Niye ben arkadayım? Niye ben öndeyim? Önce hayır. Hayır. Ben gidip bakacağım. Siz ne yaparsınız? Gamze dur dur. Ama Gamze bir şey soracağım. Ama orası çok tehlikeli bak. Bak hala ses geliyor. Hayır ya ben gideceğim. Hayır. Buradan bir sesler geliyor. Acaba neler varmış? Aha burada bücür buldum. Siz kimsiniz? Ben bu köyün muhtarı. Hiç zannetmiyorum ki. Aa!
Sizin ikinizin ayağınızı da bastım. Ha ha ha, gidiyorum. Bir daha kendinizi göreceksiniz. Ayağımızı ezdi. Ayağımızı ezdi. Ne olur ambulansı çağıralım. Ya tamam, çağırırız. Üzülmeyin ama. Ambulans. İstanbul'a gidelim. Aha. Al işte bak, arı öldü. Ay. İğrenç bir yer. Allah'ım ya Rabbim. Of, bundan... Ay fare fare, kapat kapat kapat. Ay of, bu pencere kendi kendine kapandı. Aa, çok korkuyorum. Sarıl bana. Sen de bana sarıl. Ay. İlerle ilerle, belki bir şeyler olur. Evet evet, bir şeyler olur. İrem, sen ne düşünüyorsun? Kanka. Ya Zeynep ne olur gidelim ambulansa. O adam ayağımızı ezdi. Evet ya. Aa, kayıtlar var burada. Haberler çıktı burada. Dur izleyelim. Bir çıkın. Bu adam bir katildir. Tüm inekleri ve insanları geceleri öldürür. Sakın evlerinizden çıkmayın. <gasps> Hemen ambulansa gidelim. Sabaha kadar burada kalacak mıyız? Ay. Bak bak Gamze, gitme bir yere. Bak bak Gamze, ölürsün bak. Ay. Ya ne olur gidelim. Bu saatte açık mıdır? Açık tabii ki de. Hemen gidelim bence. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. İnanılmaz korkuyorum.
Bir saat sonra. Bir saat sonra. Neyse kedi yedi. Ya tamam, hiçbir şey yoktu. Hayal görmüşüm. O cin değil, o adam bir şey demez. O adam ayağımızı yanlışlıkla ezmiştir. Evet ya, yanlışlıkla, ama çok acıyor. Tam vallahi arkamızda bir cin gördüm. Ay tövbe yarabbim ya Resulallah. Zeynep sen kafayı mı yedin? Aa, kanka ne bileyim. Hadi gel gidelim. Doktor bey, bir tane adam Davutlu köyündeydik. Sonra bir adam geldi, ayaklarını ezmiş. Sonra orada hayalet görmüş, o da ayağını ezmiş. Ne o cin yani? Ben o cini sabahtan beri bulmaya çalışıyorum. Nerede buldunuz? Davutlu köyde. Tamam, hastalar ondan sonra burada kalacak, sonra iyileşecekler. Gelin bakalım. Ay iyileştim ya. Çok gidiyorum. Çabuk olun ha. Çabuk olun. Bir tane. Ha, burada bir sürü. Gamze giysin, de şey giysin.
Tamam o zaman giyin siz bunları şimdi. Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ben o hayaleti durdurabilirdim ama. Neyse. Hadi bakalım yatın. İlk önce seninkini. Of, çok hastalanmış. Ne çok mu hastalandın? Uyu siz uyuyun, tamam mı? En iyisi uyuyayım, tamam. Ben de birazcık uyuyayım o zaman. İlk önce Gamze'ninkine bakalım. Of, kötü yaralanmış gibi. Aslandılar. Sözleri çok kötü. Onların hemen iyileştirmem lazım. Bir sıcak bir şey vereyim onu. Aç bakalım ağzını. Ne oluyor be? Ne? Eyvah. Hastayı kurtardık. 24 saat burada kalacaksınız. Bayağı iyiydim. Merak etmeyin. Ama bundan sonra çok kötü. Gamze'nin durumu iyi ama Zeynep'in durumu kötü. Ne? Hayır ya. O benim bir tek kankam. O da benim en sevdiğim kardeşim. Anlamıyor musunuz? Zaten o engelli olacak. O yüzden ona bir şey vereceğiz. Bundan vereceğiz. Ama birazcık hile, birazdan nom nom. Ay, kıyafetimi giyeyim ama onun kıyafetini merak etmeyin. Gamze'nin kıyafetini alalım bence.
Gamze'nin kıyafetini buraya koyalım. Koyulmuyor. Ay Gamze'nin dedi. <laughs> Zeynep'in kıyafetini nereye koyalım ya? Hiç bilemiyorum ki. O kitap sizin olabilir. Çok teşekkür ederim. Bununla iyileştirebiliyor muyuz? Evet, iyileştirebiliyorsunuz. Bununla, onunla da çok iyileştiriyorsunuz. Tüm hastalıklarını. Güzelmiş ha. Alalım o zaman. Kaç lira? Parası yoktu. Tamam, biz bunu aldık. Ay çok ben şu hastaya bakalım. Ya, niye yürüyemiyorum ya? Yürümem lazım benim ama. Yürüyemiyorsunuz tabii ki de. Yürümem lazım ama. Gelin öbür yere ya da şuraya geçin. Tamam. Burada şimdi bekle beni. Ben geliyorum. Aç bakalım ağzına. Uy. Bu iğrençti. Ben bir şey deneyeceğim. Hı? Ah, ama Zeynep, bu kıyafet senin, Allah, bu kıyafet sana hediye. Ay teşekkür ederim. Bu kitap da size hediye. Ama dur daha şey yapmadık ha. Ne yapmadık ya? Artık bitsin Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gel bakalım sen buraya.
Şimdi buraya gel bakalım seni şimdi. Buraya basabilirsin, merak etme. Ses de gelin. Dur. Bak, Zeynep'in şeyi kalacak. Hemen alalım o kıyafetini. Oo. Dışarıdan ne oldu? Lan ben iyileştim ya. Videomuz bu kadar.